Yine, yine yağmurlu bir bayram sabahı. Bulutlar sana mı ağlıyor anne? Neden gündüzlerim böyle karanlık? İçime hüzünler yağıyor anne. Kaç bayram geçti, öpemedim elini. Sevdiğin çiçekleri getiremedim. Kurudu menekşelerini, büyütemedim anne. Büyütemedim hasretinden gayrı hiçbir sancıyı Acıyı dindiremedim anne Ateşi söndüremedim Affet beni Bu bayramda da gelemedim Bu bayramda gelemedim, öpemedim elini. Oysa, oysa ellerin her şeyimdi, ekmeğimdi ellerin. Bilsen nasıl özledim yüzün rengi gözlerini Seni özledim anne Sesini Nefesini Sabahları reçel sürmeni ekmeğime Çayımı demlemeni Üşüdün mü? Hasta mısın demeni özledim anne Pencerede beklemeni Coşku dolu bir bayram sabahı Gülerek kapıyı açmanı Sarıp sarmalamanı özledim anne Kızmaların, Ardından bağışlayan yanlarını Affetmeni özledim anne Affet beni Affet beni bu bayramla gelemedim? Yine yağmurlu bir bayram sabahı Şimdi senden çok uzaktayım Gözyaşlarım söndürmüyor hasreti Yanmaktayım anne Kanamaktayım Dört yanım karanlık Dört yanım duvar Sonradan korumuş ayrılık Yeni anlamaktayım Bu bayramda gelemedim anne Bu bayramda gelemedim anne Çok uzaktayım Bu bayramda gelemedim Öpemedim elini Yüzüne yüz süremedim Ciğerler dolusu kokunu çekemedim içime Sensizlik türküsü dolandı dilime Söyleyemedim anne, söyleyemedim. Anam, anam diyemedim. Ah anne ah, öyle özledim ki. Sızlar burnumun direği bilemezsin. Bilemezsin anne, göremezsin. Anasızlık en büyük yalnızlıkmış. Soğuk duvalar ardında ağlamalarımsın. Dert ortağımsın yanımda olamazsan da. Bitmeyen bir hasret, dinmeyen bir sızısın içimde bilsen nasıl özledim. Hasta yatağımda sıcak çorbanı özledim anne. Baş ilaç olmanı, ateşime batmanı özledim. Battaniyelere sarmanı, her şey bir tarafa dualarını özledim anne. Dualarını. Sen anasın, anne ağlarsın, beni anlarsın. Hakkını helal et. Bu bayram mı gelemedim? Bu bayram mı gelemedim? Bu bayramla gelemedim.